Türkçüler bu millet için, Türk milleti için bir şey yapmaya kalktıklarında her taraf İsa'cı ve Musa'cı olduğu için ne İsa'ya ne Musa'ya yaranabilmek gibi bir şansı yok. Herkesin düşmanı olacağı aşikar olan bir yolda yürüyoruz biz sevgili dostlar. Ve bizim sonuçta Profesör Doktor Ümit Özdağ gitti. 4 maddeyi kabul ettirerek 6+1+1 masa belirli bir çizgiye gelecek. Geliyor. Bu anlaşmayı yaptı. Eğer biz CHP düşmanı olsaydık gider miydik anlaşmaya? Gitmezdik. O zaman şimdi anlaşıldı mı? Biz CHP'li düşmanı değilmişiz. CHP'li düşmanı değiliz. Biz CHP Genel Merkezi'ne çöreklenmiş etnik bölücü kripto küresellere